Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü oyuncumuz olan Gökberk Demirci'nin sosyal medyada eski bir fotoğraflarını buldum. Arkadaşlar, oyuncu olmadan önce Gökberk Demirci'nin defilelerde manken olarak çalıştığını biliyor muydunuz? Ben geçenlerde sizlerle bununla ilgili bir video paylaşmıştım arkadaşlar. Hem manken olarak sunuculuğunu da yapmış ve Gökberk Demirci oyuncu olmadan önce yapmış bunları. Şimdi gördüğünüz gibi bu fotoğraflar eski fotoğraflar, sosyal medyada fanları tarafından paylaşılmış ve bir zamanlar ünlü bir manken olan Gökberk Demirci çok sevilmiş ve bundan sonra oyuncu olduktan sonra arkadaşlar mankeni atmış, yani hiçbir zaman defileye çıkmamış. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.